Merhaba arkadaşlar. 18 Ağustos 2020 Salı Kempton Park altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Plase oynayanlar için 2 numara yeterli plase ayağında. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 9 numara tekimizdir. 7 numara ekürüsüyle çok şanslı. Şu anda 9'un üstüne de çok bahis yapılıyor. Birinci at konumunda. Yani birinci ayakta ekürüler tek 9-7. İkinci ayakta 4 numara bizde de yurt içinde de sür direkt çıkıyor. Üzerine daha da bahis yapılıyor. İkinci ayaktaki 4 numarada tek olur. Üçüncü ayak 3, 8, 6 ekonomik oynayanlar için yeterli 3 at 3, 8, 6. Daha da geniş oynayanlar 1, 7, 10, 2, 9, 11, 14'ü ilave edebilirler. Dördüncü ayak 1, 9, 4, 6, 7. Beşinci ayakta 7 numara alternatif tekimizdir. Hani üçlü, misli üçlü ganyanda denenebilir. Dörtlü ganyanda. Alternatif tekimizdir 7. Daha sonrasında 13, 1, 4, 10, 3, 9, 11 şeklindedir. Son ayakta da yine 7 numara alternatif tekimizdir. Misli oyunlarda denenebilir. 7 numara son ayakta. Daha sonra 12, 13, 11, 10, 1 şeklindedir. Kempton Park tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.